Almanya'da federal memurlar için 5 yılı kapsayan geriye dönük maaş artışı planlanıyor. Yani geriye dönük 5 yıllık zam alacaklar. Bu adım Federal Anayasa Mahkemesi'nin 2020 yılında verdiği bir kararın gereği olarak yürürlüğe girecek. Mahkeme, kamu görevlilerinin maaşlarının sosyal yardım alan kişilerin gelirinden en az %15 daha yüksek olması gerektiğine hükmetmişti. Ancak bu farkın yıllar içinde daralması devletin maaş sisteminde bir anayasal boşluk oluştuğu eleştirilerine yol açmıştı. Bu zamla beraber özellikle çocuklu memurlar için önemli iyileştirmeler yapılacak. Aile durumuna ve yaşanılan bölgeye göre değişmekle birlikte bir çocuk için yaklaşık 317 euro, iki çocuk için 464 euro ve her ek çocuk için yaklaşık 456 euro tutarında aylık ödeme yapılacak. 5 yıl geriye gittiğimizde 60 ay yapıyor. Yani 300 euro aldığınızı düşündüğünüzde en az 18.000 euro civarında bir memur ek para alacak. Peki Almanya'daki emeklilere ek bir ödeme var mı? Yok arkadaşlar, olmayacak da.